Hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz değil mi? Oysa ki Kur'an-ı Kerim "Kullu nefsun zayikatul mevt" der. Her nefis ölümü tatacaktır der. Sanki ölüm bizden çok uzakta. Sanki binlerce kilometre uzakta, binlerce yıl uzakta sanki. Sanki kıyamete kadar yaşayacağız ve kıyamet bizden çok ama çok uzakta. Kur'an der ki, asıl kıyamet kişinin kıyametidir. Kişi öldüğü anki kıyametidir. Diğer kıyamet çetindir. Diğer kıyamet hesabın kıyametidir. Mahşerin kıyametidir. Zalimin mazlumdan hakkını isteme gününün kıyametidir. Gece gündüz vaktini Allah'ın yolunda secdede geçirenlerin mükafatını isteme kıyametidir. Maliki yevmiddindir. Din gününün, hesap gününün, haşr gününün sahibi olan Allah'tan hakkını isteme gününün kıyametidir. Hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz değil mi? Bakın buradakiler de böyleydi. Dün bizim gibi yaşıyordu buradakiler. Bu sene nereye tatile gideriz diyoruz değil mi? Yarın ne giyelim diyoruz değil mi? Hiç yarın kefen giyeceğimizin hesabını yapıyor muyuz? Akşam yemekte ne var diyoruz değil mi? Hiç akşam biz yemek olacağız toprağın altındakilere diye düşünüyor muyuz? Oysa ki toprak her gün seslenir insanoğluna. Ey Adem oğlu, şimdi üstümde gülüyorsun, yarın altımda ağlayacaksın. Şimdi üstümde yemek yiyorsun, yarın altındakilere sen yemek olacaksın diyor toprak. Bakın çok enteresan bir şey söyleyeceğim. on beş gün önce burası dümdüz bir beton yığınıydı. Dümdüz bir tarlaydı. Günde takriben yirmi beş otuz cenaze defnedilir buraya. Belki yarın onlardan biri biziz, belki sensin, belki benim kardeşim. Nedir seni Allah'ın yolundan alıkoyan? Nefsin midir? Nedir seni secdeden alıkoyan? Çok mu zor Allah'ın yolundan gitmek? Yüzleme, yüzlerce metrekarelik evlere sığmıyoruz değil mi? Biraz sonra göstereceğim. iki metrekarelik bir çukurun içine sığdıracaklar bizi. Bakın bunlar bugün defnedildi. Dün bizim gibi yaşıyordu bu insanlar. Nefes alıyordu, yemek yiyordu. En güzel elbiseleri giyiyorlardı. Oysa ki bugün bir kefenden başka hiçbir şey yok üzerlerinde. Kimileri zengin, kimileri fakir, kimileri güçlü, kuvvetli. Ama ama biçare, ama faydasız burada malının, gücünün, kuvvetinin. Hiçbir şeyin faydası yok bugün burada.
Hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz değil mi? Bak kardeşim, yarın gireceğin yere bak. Yarın kıyamete kadar kalacağın yere bak. Nedir seni Allah'ın yolundan alıkoyan? Sanki, sanki kıyamete kadar yaşayacaksın. Kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bile öldü. Sen mi ölmeyeceksin? Allah'ım Ramazan ayını bize nasip etmiş. Bu mübarek Kadir gecesini bize nasip etmiş. Bin aydan daha hayırlı bir geceyi bize nasip etmiş. Gelin dönelim Allah'a. Söz verelim. Günahları terk edelim. Kul hakkı yemeyelim. Gıybet etmeyelim. Kur'an okuyalım. Secdede geçirelim bütün bir gecemizi. Günahlarımız için Allah'a yalvaralım. Güçlüsün, kuvvetlisin değil mi kardeşim? Dünyaları yıksalar bir gece bu kabirde kalamazsın. Bütün bir servetini verseler, bütün bir dünyayı sana bağışlasalar bir gece bu kabirde kalamazsın. Ama kıyamete kadar kalacaksın. Zifiri karanlık bir çukurun içerisinde. Bak kardeşim, dün yaşıyordu bu insanlar. Senin gibi yarının hesabını yapıyordu. Benim gibi bu sene tatile ne zaman gideceğizin hesabını yapıyordu. Heyhat! Şu anda senin benim yerimde olabilmek için bütün bir ömrünü, bütün bir hayatını secdede geçirmeye razı bu insanlar. Gelin vakti varken söz verelim Allah'a. Günahları terk edelim. Rahmete sarılalım. Kur'an'a sarılalım. Hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz değil mi? Gel kardeşim. Bakın bu kabirin altı şu anda insanlarla dolu. Bugün defnedildi. Hatta birkaç saat önce. Bütün bir dünyayı versen şu anda başını kaldıramaz. Dediğim gibi yüzlerce metrekarelik evlerin içine sığmıyoruz. İki metrekarelik bir çukurun içine sığdıracaklar bizi. Polis yok, telefon yok, jandarma yok, internet yok, mum yok. Sadece Allah'ın rahmeti var. Tabii onu da kazanabilmiş isek, gelin bu mübarek gece Allah'ın rahmetini kazanalım. Şu görmüş olduğunuz çukur, kimine, kimilerine cennet bahçelerinden bir bahçe, kimine, kimilerine ise cehennem çukurlarından bir çukur. Çakmağın ateşine dayanamıyoruz değil mi? Heyhat!
Güçlüsün, kuvvetlisin öyle mi? Yarın kabirin altında bunu kaldırabilecek gücün olacak mı senin? Malın, mülkün, anan, baban, kardeşin, evladın, en sevdiklerin üstüne kürek atacak. Kapatacaklar seni bu beton yığınıyla üstünü. Evlerine gidecek herkes. Yapayalnız kalacaksın bir başına. Ne kokuyor burası şu anda biliyor musunuz? Ölüm kokuyor burası şu anda, ölüm. O güvendiğin, o vücuduna, o güvendiğin malın olmayacak o gün. O en güzel elbiselerin yerini beyaz bir kefen saracak. O en güzel parfüm kokan vücudun bir gün burada toprak olacak. Zifiri karanlık bir çukurun altında olacaksın. Hazreti İsa ne der bilir misiniz? Sessiz olduğuna bakmayın şu kabristanların. Bir de altındaki azap çığlığını duyabilseniz, kasem ederim Allah'a hiçbiriniz ölünüzü cenazenizi toprağın altına gömmezdiniz der Hazreti İsa. Yarın burası dolacak biliyor musunuz? Kim bilir bu kabrin sahibi şimdi nerede neyin hesabını yapıyor? Belki benim, belki sensin kardeşim. Gelin vakti varken Allah'a dönelim. Söz verelim Allah'a. Günahları terk edelim. Allah'ın razı olduğu bir kul, kul olabilme çabası içerisine girelim. Zümer suresi elli üçüncü ayet. İnna Allaha yağfiru zünube cemia. Hiçbir günah Allah'ın rahmetinden daha büyük değildir. Zibiri karanlık bir çukurun içine koyacaklar seni. Beton yığınlarıyla üstünü örtecekler. En sevdiklerin kürek dökecek üstüne. Evladım, babam, kardeşim dediğin terk edecek kabrini. Tıpkı buradakiler gibi. Bir başına kalacaksın. Malının faydası olmayacak o gün. Evladının faydası olmayacak o gün. Kardeşin kardeşe faydası olmayacak o gün. Sadece yapmış olduğun amel. Dedim ya, bütün bir dünyayı verseler bir gece bu çukurda kalamazsınız. Oysa kıyamete kadar kalacaksın kardeşim. Gelin söz verelim Allah'a. Terk edelim günahı. Hiçbir günah Allah'ın rahmetinden daha büyük değildir. Günahınız ne kadar çok olursa olsun, başınızda ne kadar aşkın olursa olsun, geceleri Allah'a yalvarırken ne kadar utanıyor olsanız bile, hiçbir günah, hiçbir günah Allah'ın rahmetinden ve merhametinden daha büyük değildir. Dünyanın en uzun zevki kaç gün sürebilir ki? Peki kabirde bunun azabına, cezasına dayanabilecek misin? Heyhat!
Bütün bir dünyaya seslensen vallahi en yakınına duyuramayacaksın sesini. Hiç kimse olmayacak yanında. O bindiğin lüks arabaların yerini cenaze arabası ala, al, alacak. O giydiğin en güzel elbiselerin yerini kefen adında beyaz bir örtü alacak. O oturduğun yüzlerce metrekarelik evin, evlerin yerini zifiri karanlık iki metrekarelik bir çukur alacak. Enbiya suresi otuz dördüncü ayet ne der bilir misiniz? Ey Muhammed! Senden önce kimseyi ölümsüz kılmadık. Senden sonra da kimseyi ölümsüz kılmayacağız. Nisa suresi yetmiş sekizinci ayet. Kaçmış olduğunuz ölüm bir gün gelip sizi bulacaktır. En yüksek dağlara çıksanız bile, en sağlam kalelerin üstüne gizlenseniz bile, saklansanız bile ölümden kurtulamayacaksınız der. Nisa suresi yetmiş sekizinci ayet. Haşr suresi la yestevi eshabun nar eshabul cenne eshabul cenne himul faizun der. Hiç cennet ehliyle cehennem ehli bir olur mu? Gelin bu gece dönelim Allah'a. Söz verelim Allah'a. Bu geceden sonra bütün bir ömrümüzü secdede geçireceğiz Allah'ım diyelim. İçkiyi bırakalım. Haramlardan uzak duralım. Allah'ın rahmeti o kadar büyük ki beni zaten affeder demeyin sakın. Kalbim temiz demeyin kardeşim. Zaten Allah kalbi temizlerden iyilik ister, ibadet ister, hayır ister, namaz ister. Kim demiş kalbi kötülerin ibadetleri, hayırları, namazlar kabul olur diye? Kalbin temiz öyle mi? Kandır bakalım kendini kardeşim. Ya o gün buraya girdiğinde, kalkmak istediğinde, tövbe etmek istediğinde, vallahi başın bu betona değecek. Bütün bir dünyaları harcasan bir daha geri dönemeyeceksin. Her ezan sizin için bir uyarı değil miydi diyecek mahşer. Her Ramazan ayı sizin için bir uyarı değil miydi gök semaları? Her mübarek geceler sizin için bir kurtuluş değil miydi? Gelin söz verelim Allah'a. Allah'ın rahmetinden ümidimizi kesmeyelim. Günahları terk edelim. Allah'ın rahmetinde sımsıkı sarılalım, secdeye sarılalım, Kur'an'a sarılalım, sünnete sarılalım. Çünkü geri kalan sarılabilecek bütün şey bizim bu kabrimizi cehennem çukurlarından bir çukura çevirecektir. Bu mübarek gece bin aydan daha hayırlı gece. Ne olur Allah'a dönelim. Ne olur gıybetten vazgeçelim. Ya Rabbi günah bize, günah bize yakışmıyor, af sana yakışıyor diyelim. Allah'ım günahımız çoktur. Sana gelmeye yüzümüz yoktur ama senden başka gidecek kapımız da yoktur. Sen ki Vahşi bin Harp'i affeden Rab'sın. Biz ümmeti Muhammed'i de, biz günahkar kullarını da affeyle diyelim. Allah'ın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti önce burada yatanların üzerine olsun.
Sonra da tüm ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.